Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sunar.
Evet değerli arkadaşlarım. Şimdi diğer maça Trabzonspor-Beşiktaş haftanın maçı saat yirmide. Trabzonspor'da yeni teknik direktör, eski efsane. Bir, her iki takım için de çok özel birisi Şenol Güneş.
Tabii ki. Tabii ki.
E, Trabzonspor Beşiktaş'ı da birbirine bağlayan çok değerli bir e, karakter oldu. Ama Trabzonspor'un kötü giden sezonundaki bir maçı ertelendi, iki beraberliği var. Artık Trabzonspor'un ligde hedefini belirleyecek maçlardan birisi. Çok fazla puan kaybına tahammül olacağını düşünmüyorum. Hem Beşiktaş'ı transfer gündemini hem de maçı değerlendirmeyi seninle başlayalım.
Öncelikle maç tahminim.
Dur, maçı tahmini sonra yap. Önce bir transfer yap, haydi tamam.
Önce yapayım aklımdan çıksın da. Kırmızı kart olur maçta. iki altmış yedi.
Diyorsun. Hmm.
Benim şeyimi aldı. Ben de bunu söyleyecektim.
Sen de mi kırmızı?
Ha.
Vay be, bak hakikaten bu işi öğreniyorum.
<laughs>
Sağ ol Ilgaz hocam. Doktor Ilgaz.
Estağfurullah. Doktor Ilgaz.
Dok- Doktor Çınar.
İddia doktoru.
Evet.
İddia doktoru.
<laughs> Doktor.
Şimdi Beşiktaş açısından bir değerlendirme yapmamı ister misin böyle yani transfer son?
<laughs> İddia. Tabii ki lütfen, tabii. Tabii tabii orada.
Kesinlikle abi herhalde.
Geçen sene tabii ki bakın siz ben hayır niye algılayayım abi, ben de bakıyorum arada.
Onu bekliyoruz. Ben de bu arada Bilyoner'de bir şeye bakacağım abi. Saygısızlık olarak algılama lütfen yani.
Siz bir yandan dinleyebiliyorsunuz. Öncelikle Beşiktaş'ın herhalde bu geçen sene transfer tamamlandığında, yani bundan yaklaşık bir sene önce Beşiktaş tarihinin en kötü transfer dönemiydi. Bu kadar kötü transfer döneminden sonraki ilk uzun yaz transfer döneminde bu kadar iyi kadro kurmak.
Alkış hak ediyor tabii canım.
Bunda bir kere her şeyden önce böyle Beşiktaş taraftarını da tebrik ediyorum. O seçimlere ilk kez o kadar katılım oldu. <coughs> Beşiktaş'a acayip sahip çıktılar. Sadece bu Hasan Arat'ı değil, gerçekten diğer başkan adayı böyle Serdal Adalı da. Yani bu kadar efendice, yani Beşiktaş, efendi Beşiktaş bu içini doldurdular. Boş sloganlarla kalmadı. Doğru. Daha önceki başkanların birbiriyle girmesi, yani o Ahmet Nur Çebi, Fikret Orman birbirine girmesi Beşiktaş'ı mahvetmişti. En sonunda işte sana asla satılamayacak gibi duran <laughs> Amortey <laughs>
Evet.
<laughs>
falan, Amortey <laughs> yarım ikramiye falan olarak geri döndü ama yani sen borçlusun, sen ödüyorsun yani.
Amortey.
Ee, burada ya bu kadar kısa sürede ya Alex Oxlade-Chamberlain yine şunu diyormuş gerçekten de, ben araştırdım.
Chamberlain'de teselli ikramiyesi. Hı.
Ben parama bakarım demiyormuş. Ben bu takıma girebileceğimi düşünüyorum.
O önemli.
Bana bir şans daha verin.
Bir de motive de olmuş olabilir.
Ben bu takımda oynamak için geldim diyor.
Immobile gelmiş, Rafa Silva gelmiş. Şimdi geçen sezonki kadroda oynamakla şu kadroda oynamak arasında o kadar.
Yani tabii, tabii, tabii. Hayır ama en azından şey değil işte Hüseyin Bey'in anlattığı çok önemli abi. Tam vereceğiz adamı Eyüp Spor'a, Amartey arka kapıdan kaçıyor. Ben oraya gitmem diyor. Ne bitti mi transfer diyor. Yani bildiğin Amartey bizle dalga geçiyor ama buna sebep olanlar yani utansın gerçekten. Başka bir şey demiyorum.
Bunun en güzel örneği Bogart'tır abi. Değil mi?
Tabii.
Chelsea'de beş sene boyunca <laughs> beş maç oynamadan dünyanın parasını alıp sonra da futbolu bırakmıştır. Çok güzel.
Evet.
Yani maddi açıdan zirvede bırakıyor. Çok güzel yani.
Bogart şeydeydi galiba ya.
En azından Bogart eski
Kluivert'ın ekibindeydi Adana Demirspor'da yanlış görmediysem.
olabilir.
Doğru doğru.
Bodyguard zannedebilirler. Zaten isim de öyle yani.
Ha, evet, evet, ha. Evet,
Winston
Bogart
Bogart.
Bogart.
hakikaten. Oğlu da futbol oynamaya başladı. Şimdi son tahlilde en son gelen Joao Mario. Yani Ilgaz'la da hemfikir olduğumuz için çok mutluyum. Ki daha spor yorumlarında yorumlarımız çakışmış.
Evet.
En iyi yardımcı erkek oyuncu.
Hı hı.
Yani ben de en son geliştirmek için şey yaptım. Şener Şen ama hangi Şener Şen? İşte Kemal Sunal'ın her dönemi bence çok iyi de. Yani bir dönem seçmek gerekirse herhalde böyle Tosun Paşa, Şabanoğlu Şaban, Süt Kardeşler.
Ta, ta, tabii canım. Süt kardeşler.
Ortak noktası Şener Şen'in en iyi yardımcı erkek oyuncu olması.
Sen
Şimdi oradaki Şaban karakterini, evet Şaban'ı Rafa Silva olarak alırsak oradaki Şener Şen de işte komutanım Hüsam, kumandanım Hüsamettin, Lütfü, yani en iyi ikinci erkek, en iyi yardımcı erkek oyuncu Mario.
ve aslında başrol gibi oynaması. Güzel. <laughs> Lütfen. <laughs>
Ya gerçi öyle bir oyuncu ve bunlar Benfica'da da bunu yaptılar. Bunlar her yerde bunu yapıyorlar. Beşiktaş'ın en iyi transferlerinden bir tanesi de Giovanni Van Bronckhorst. Haftalardır yapmaya çalıştım, evet. Evet böyle algı yapmaya çalışıyorum ama pozitif bir algı. Yani geçen sezonki teknik direktör değişim Beşiktaş'a hiç çare olmadığı gibi bilakis Beşiktaş'ın paralarının gitmesine, sezonun daha kötü gitmesine sebep oldu ve Serdar Topraktepe Hoca liyakatla şu anda bu böyle ekipte.
Tabii.
Ayrıca o böyle takımlar çok yakışmış abi hepsine. Abi çok klas. Yani Hasan Başkan'a bu açıdan da verdiği şeyler için teşekkür ederim. İlham, ehemmiyet, yaptığı delegasyon hep doğru. Hiç böyle ön plana çıkmıyor. O huyunu da çok seviyorum. Ee, şimdi burada bu maçı Beşiktaş'ın kazanması gerekiyor. Neden? Beşiktaş diyorum ya, işte Ömer Fikret Şen'in kitabındaki gibi. Beşiktaş sadece salt sonuç takımı değil, süreç takımıdır. O senin demin anlatmaya çalıştığın Gordon Milne'e ısrar edilmesi falan.
Evet.
O bir sürecin sonucunda efsane sonuçlar geldi. üç sezon üst üste şampiyon oldun. Hani o anlamda. Ee, şimdi sen uzun süredir ilk kez bir, do, bir böyle yani hocayla bu kadar dokun uyuşuyor. Hocanın futbol felsefesiyle uyuşuyor. Örneğin Fernando Santos'un hiçbir şekilde futbol felsefesiyle Beşiktaş taraftarı ilk günden beri uyuşmadı. Çok uğraştık. Hani anlatmaya çalıştık ama uzlaşılabilir bir oyun tarzı da değil.
Onun, onun uyuşacağı bir büyük bir büyük kulüp yok herhalde ya. O oyun tarzı.
Ya bir de böyle sonuçlar da gelmiyor ya. Hiç kabul edilmez o zaman o oyun. Ee, onun dışında Valerien Ismael'le de hiç uyuşmadı. Sürekli uzun top uzun top. Hoca ne yapmak istediğini çok iyi biliyor. Ayrıca böyle şablonik oynatmıyor. Yani şablon e, şablonu böyle ezbere oynattırmıyor. Bu böyle asimetrik bek kullanımları.
Üçüncü, üçüncü stoper olarak Beşiktaş top çıkartırken Svensson'un kullanımı.
Svensson'un konumlandırması.
Evet. Bu arada bir tane daha böyle Svensson var. Genç sağ bek. Ona da bir bakın. Aklım yeri, gel, yeri gelmişken hani onu da belirtelim. Fiyatı ucuzken Svensson.
Nerede?
Ona Beşiktaş Scouting yine ki ben gönderdim şimdi sinyali mesajı.
Ha tamam.
Onlar bulurlar. Onlar nerede bulacaklarını iyi bilirler.
Okey tamam.
Yani beni nerede bulacağınızı iyi biliyorsunuz değil mi?
Bilirler, tamamdır. <laughs> Tamam.
Yani. Ee, onun dışında halen bana çok heyecan veren bir isim gündemdeydi sabah. Rangers'ta Giovanni Van Bronckhorst'un en fazla verim aldığı isim olan sağ bek oyuncusu böyle Tavernier.
Sağ bek.
Ha, ta, evet.
İsterseniz Fransızca okuyalım böyle Tavernier.
Tavernier.
Tavernier. <laughs> Şerendur'la beraber.
Tarihin en golcü sağ beki olabilir. Şerendur'la Tavernier.
Türkiye'de Türkiye'de direkt şey, direkt böyle tavernacı diye.
<laughs> Şerendur ve Tavernier. Tavernacı tabii.
O yıllarda taverna müziği biliyorsun çok popülerdi seksenler.
Aa lütfen.
Feyyaz Metin, Ali Lev'in koyunu zaman. Neyse. Ee, onu alıp
Ercan Turgut'un hastasıydım ben.
Geçen de filmi vardı.
şimdi şimdi çok güzel ben de bakıyorum
üç yüz altmışta. <laughs> Beyler, beyler sosyetede diye. Allah kaç çok rezil bir film.
Şimdi <laughs> çok iyi film. Şimdi eğer böyle Tavernier gelirse bu sefer sol bekte Masuaku gibi ikinci bir ofansif oyuncunun yanı sıra bir de Masuaku'yu sol kanat gibi kullanıp Rashica'yı sağ kanat gibi kullanıp Svensson'u üçüncü stoper yapıyordun ya. Bu sefer sol bek oyuncusunu üçüncü stoper yapıp ofansif sağ bek olarak bu Tavernier'dan çok verim alabilirsin.
Bu arada Masuaku bunu becerir. Niçin becerir? Sana sadece belirli Valerien Ismael döneminden söyleyeceğim.
İnşallah, inşallah yani. <laughs> İnşallah yani.
Hatta ilk benim dikkatimi Giresunspor deplasmanında çekmişti o. Ee, oyun kurulumunda Valerien Ismael dörtlüye döndükten sonraki bir süreçten bahsediyorum. Ee, Masuaku ile Rosier'yi o kadar iyi iç orta saha olarak konumlandırmıştı ki baya baya hücumda kesmeye başlamışlardı yani. Benim aklımdan kalan böyle kesitlerden birisi, hep aklıma bir şey yazarım.
Ama kesit işte. Sonra yine bir öne geçince topun arkasına geç, uzun top at.
İşte bu sürdürülebilir olmadı ama Masuaku bence şeyi becerir. Kesici rolünü becerir, öyle ifade edeyim.
Ya bence orada bu formasyonda şeyler beraber oynayabilir. Felix Uduokhai ile beraber Emirhan beraber oynayabilirler.
Topçuyu da diyorsun.
Yani değişerek ha.
Değişerek tabii.
Değişerek evet.
Yani önlü arkalı switch position yerine sol bek sol stoper switch position.
Bayağı değişerek evet. Aynen, aynen.
Evet.
Bunu da ister hoca. Bu, bu Hollanda işidir.
Hı.
Nathan Ake ile Blind'in beraber oynadığı maçlar var.
Evet. Evet, evet. Hı.
Ha onu düşünelim yani.
Tabii.
Tamam, bu Hollanda işidir. İyi de bir fikirdir.
Evet.
Ake de stoperdi canım.
Tabii canım.
Guardiola düzenlerinde önce Hollanda milli takımında mecburen yaptılar. Sol stoper. Sonra dörtlüye geçince sol bek yoktu, yaptılar.
Evet. Evet.
Ya da Blind var yani. <laughs> Kör olaydım. Yani şarkısı da var. Neyse. <laughs> Ya yok bir şey yok. Bir zamanlar çok iyi futbolcuydu Daley Blind gerçekten.
Evet.
Evet. Tahmine geçelim bence.
Tamam işte dedim böyle kırmızı kart olur.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart olur dedi.
Ya Beşiktaş kaç kaç verdin not?
iki altmış yedi.
dokuz mu verdin? Kaç Beşiktaş transfer?
Beşiktaş'ın transferine.
Ben not verebilecek durumda değilim. Geçen sezonki rezillikten sonra ben <laughs> yüz üzerinden beş yüz yani.
Ilgaz, senden de hani kısa bir
Çok kısaca söyleyeyim abi.
Bana de gelmeliydi.
evet.
Çok kısa söyleyeyim.
Keşke gelseydi. iki milyon euroya oynasın.
Hani bizim
Bonservisi elinde gelsin. Buyurun ben sırtımda taşıyacağım.
Türkiye'de bir edebiyat vardır ya, enkaz devraldık diye. Evet. Bunu söyleyebilecek en haklı adamlardan bir tanesi Hasan Arat. <laughs> Tamam, Hasan Arat ve yönetimi. Hasan Arat çok mütevazi demişti. Çok doğru. Geçen seneki e, Ziraat Türkiye Kupası kutlamalarına bakın. Hasan Arat önce bir şeyde, meydanda şeyde var. E, ne deniyor ona?
Toplu fotoğrafta.
Toplu fotoğrafta var. O sırada malzemecilerle beraber ondan sonra hemen arkaya geçiyor.
Malzemecilerle beraber. Kendini de öyle görüyor çünkü. Evet.
Hiç uzatmıyor lafı. Mikrofonu veriyor ve yok oluyor ondan sonra. Yok oluyor kastım şeyde yok artık. Ana e, tabloda yok artık yani e, şey için.
Kadraj.
E, o anlamda gayet de mütevazi bir e, beyefendi.
Ne o? Süleyman Seba ekolü işte. Ne o?
Süleyman, evet.
Yenisi yani.
Çok doğru. Ve e, Hüseyin Yıldız'la beraber acayip doğru bir planlama yaptılar ki,
Yücel.
Yücel.
pardon Hüseyin Yücel.
Yücel, Yücel.
Hüseyin Yıldız kimdi ya? Neyse aklım karıştı.
Önemli değil.
Ben birine gittim abi.
<laughs> Evet.
Ben birine gittim. Hüseyin Yıldız diye birine gittim ben.
Ama yıldız yönetici
Yıldız ama.
Yıldız
Yıldız yönetici oldu ama
oldu yani. O
performans.
yani.
güzel bir şey.
Öyle bağlayalım abi.
Hakikaten oldu.
E, çok iyi transferler yaptılar. Hala bak eksik değil de çıkmaya çalıştıkları oyuncular varken bile bu kadar dengeli takım yarattılar. O anlamda ben on üstünden on veriyorum. E, maçla alakalı da dört buçuk istiyorum.
Dört
O kadar gol veriyoruz.
Evet. Ha.
dördün art, arttırdım. Ben, ya ben
Evet.
Ama Trabzonspor gol atmakta çok zorlandı ya bir süre.
de
Abi o Şenol Güneş geldi <laughs> abi şimdi yani.
Şenol Hoca'ya kadar diyorsun.
Benim güvencem tamamen Şenol Güneş. Bak e,
Şenol Güneş'in yanı sıra Banza geldi.
Banza geldi. Dokunabileceği oyuncular hala elinde var. Ozan Tufan'a dokunduğu gibi.
aynen evet.
Bak sıkıntılı giden süreçlerde Şenol Güneş dokunur.
Serdar Saatçı'ya dokunur.
Aa, bir dakika.
Cihan Çanak'ı üst seviyeye
Bir dakika.
Tabii.
Bir dakika.
çıkartabilir.
Ozan Tufan kısmı çok önemli ya.
Ha?
Abi her zaman ve Ozan Tufan best of performanslar under Şenol Güneş.
Evet.
Şöyledir.
Okay Yokuşlu keza milli takımlar performansı.
Tabii, tabii, tabii. Ama şey gibidir. Öyle Okay'ı şarj edebilecek başka şarjlar da var da Ozan
Evet.
Ozan Işık.
Ozan tabii zaten
Tufan'ı en iyi şarj eden ince uçlu Şenol Güneş
İnce uçlu Nokay. <laughs>
<laughs> Nokay.
tesisatıdır.
Nokay. <laughs>
Nokay.
Takımın kalanı kötü oynasa da ve Ozan Tufan'ın kötü oynama lüksü yok.
Evet. Var abi şimdi Eren Elmalı çok iyi oynadı milli maçta, İzlanda maçında.
İyi oynadı evet.
Gerçekten iyi oynadı.
Ama yine böyle karta yaklaştı.
Evet. Şimdi e, Savic var. Savic'in yanını o genç Ukraynalı stoperle mi dolduracak? Hiç oynamadı.
Batago.
Bak, Batagov'du değil mi? Batagov'la mı dolduracak? E, yoksa Denswil mi?
Yoksa yine Denswil mi?
Bence Denswil oynarsa benim dört buçuk üstü zaten tuttu. Yani oradan onun üstünden gidelim yani. <laughs> Şimdi, ha?
Dört buçuk dedi. Ben de üç buçuk üst diyecektim de şimdi şöyle sen dört, ben üç buçuk, dört, iki iki ya da üç bir olduktan sonra ben dua edeyim de bir gol daha almasın.
Yok ben dört buçuk üstü dedim abi. Böyle böyle kapatayım yani mevzuyu.
<laughs> Ya ben de şimdi Trabzon tarafından bakacaktım. Sen Trabzon açısından da baktın. Şenol Güneş'in gelmesi hemen akla hücum futbolu ve geliştirilebilecek gençleri dokunuş yani bireysel oyuncu performanslarına bence yüzde yüze buna açık olan oyuncular da var.
Dokunuş. Tabii.
Ozan Tufan geçmişini hatırlayacak. Serdar Saatçi belki en üst seviyesine gelecek. Cihan Çanak potansiyelli bir oyuncu.
Orsic'ten de acayip bir verim alabilir hoca.
Orsic o sakatlığın etkilerini belki değiştirir. Banza, yani yabancı futbolculara da dokunabiliyor Sayın Şenol Güneş.
Tabii canım. Babel, Talisca,
E, Babel Fernando gol kralı yaptı Türkiye'de.
Abi
Mario Gomez Almanya milli takımını geri döndürdü.
Ya Mario Gomez zaten
Cedric Bakambu gol atamayan
Fernando gol kralı yaptı. Bakambu evet abi.
adamdı.
adamken adamı nereye getirdi?
Daha doğru örnek.
Bak Bakambu on altı yaş yirmi bir yaş arası bir golü mü ne var?
Fransa milli takımındaydı.
Fransa milli takımlarında altı, altı yaşlarda hep forvet oynuyor. Bir golü falan var. <laughs> Bursa'da neredeyse gol kralı oluyordu.
Değil mi?
Fernando oldu zaten.
Ben tabii.
Yani.
<laughs>
<laughs>
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sundu.